Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Matematik Defterimde olasılık kavramlarıyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, konumuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle olasılık kavramlarıyla dersimize başlama, evet başlangıç yapalım. Evet, öncelikle sevgili gençler, burası önemli bizim için. Deney nedir, olay nedir, olayın çıktısı nedir, olayın e, olası durumlar nedir? Bunlara ayrı ayrı incelemem lazım. Bir deneyde olması beklenen duruma, yani bizim istediğimiz gençler duruma olay diyoruz. Bir deneyde istenen olaya ait sonuçlar sevgili gençler, yani bizim istediğimiz ve beklediğimiz durumların evet sonuçlarına olayın çıktısı diyoruz. Bir deneyde elde edilebilecek tüm durumlara, çıktılara sevgili gençler olası durumlar diyoruz. Evet, burada gençler deneyi de söylemekte fayda var. Deney, evet gözlemlemek istediğimiz yap, gözlemlemek istediğimiz işleme diyoruz gençler. Evet, havaya atılan bir zarın üst yüzüne asal sayı gelmesiyle ilgili olay ne gençler? Biz ne istiyoruz daha doğrusu? Asal sayı gelmesini istiyoruz. O halde zarın üst yüzüne asal sayı gelmesini istiyoruz. Evet, olayın çıktıları sevgili gençler. Yani bizim istediğimiz çıktı ne sevgili gençler? Biliyorsunuz zarda önceki tüm olası durumları yazarsak bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane evet yüzümüzde gençler sayılar yazıyor. O halde burada istediğimiz çıktılar, yani bu birden altıya kadar sayılardan asal olanlar iki, üç ve beştir. Bizim istediğimizde iki, üç ve beşin gelmesidir diyelim. Evet, devam edelim. Bir sonraki soruya geçelim. Hatta sevgili gençler öncelikle şuradaki aklınızda bulunsun bilgisini de okumakta fayda var. Olasılık konusunda sevgili gençler kullanılacak materyallerin özdeş, aynı özellikte, aynı büyüklükte olması gerekir. bir T L ile elli kuruş aynı büyüklükte olmadığı için bunlar özdeş değillerdir. Sevgili gençler bunların da olasılığından söz edemeyiz gençler. Evet, burada olasılıktan söz edemeyiz. Evet, mutlaka para birimlerinin yani bir T L'ye bir T L'ye elli kuruşa elli kuruş gibi özdeş materyaller olması gerekir. Evet, ilk etkinliğimizde atılan bir madeni paranın üst yüzüne yazı gelmesiyle ilgili kavramlara karşılık gelen ifadeleri yazalım demiş. Sevgili gençler, olay ne? E, atılan madeni paranın üst yüzüne yazı gelmesini istiyorum. O halde üst yüzüne Yazı gelmesi. Gençler burada bir madeni para havaya atıldığı için olası durumları yazarsak yazı ve tuğra şeklinde iki tane olası durumumuz var. Bizden olayın çıktısı, yani istediğimiz şey üst yüzüne yazı gelmesiydi. O halde olayın çıktısı burada yazı olur diyelim. Evet, devam ediyoruz. Evet, ikinci etkinliğimizde on altının pozitif tam sayı çarpanları arasında rastgele seçilen bir sayının çift sayı olma olayına ait olası durum sayısını istiyor. Yani o halde biz öncelikle on altıyı çarpanlara ayıracak olursak bir kere on altı, iki kere sekiz, dört çarpı dörttü. Bakın bu iki dörtten bir tanesini siliyorduk. O halde burada çift yüzey, evet, çift sayı olanları seçecek olursak iki var, dört var, sekiz var ve on altı var. O halde burada evet bizim istediğimiz olaya ait olası durum sayısı gördüğünüz gibi dört tanedir diyelim. Evet, devam ediyorum. B'deki etkinliğe geçiyorum. <clears throat> otuz lirası olan Fulin fiyatları veren ürünlerden farklı iki tanesini almıştır. Buna göre Fulin'in ödeyeceği toplam tutar için kaç farklı olası durum vardır diyor. Yani burada evet tutarların birbirinden farklı olması gerekir. Şimdi on liralık silgi alırsam on iki lira kalem alsın yanına. <clears throat> on artı on iki yirmi iki T L bunları öder. Peki on liralık silgin yanına on beş liralık defter alsın. yirmi beş T L bunları öder. Yani işte on iki liralık kalemle on beş liralık defter aldığını düşünelim. Buna da toplamda yirmi yedi T L öder. Bakın hepsi de gençler otuzdan aşağı olduğu için ve birbirinden farklı olduğu için gördüğünüz gibi üç farklı olası durum vardır diyoruz. Evet, devam ediyorum. C'deki soruya bakıyorum. altıdan küçük asal rakamlar kullanılarak her kutuda bir rakam olması şartıyla üç basamaklı doğal sayılar yazılacaktır. Buna göre yazılacak evet farklı sayılar için kaç farklı olası durum vardır diyor. Gençler altıdan küçük asal sayılarımız <clears throat> evet, iki var, üç var, beş var. O halde iki, üç ve beşi kullanarak sayılar oluşturmaya çalışacağız. Gençler ilk olarak iki yüz otuz beş sayısını elde edelim. Daha sonra gençler iki sabit kalsın. Evet, üç ile beşi yer değiştiriyorum. iki yüz elli üç olur. E şimdi gençler üçü öne alırsak üç yüz elli iki. Yine üç sabit kalsın. üç yüz yirmi beş. Bu sefer de beşi öne alırsam beş yüz yirmi üç ve beş yüz otuz iki. Evet gençler gördüğünüz gibi burada altı farklı olası durum vardır diyoruz. Evet, D'deki soruya geçelim. E, Simin e, verilen sayılardan bir tane asal çarpan olan sayılardan birini seçmiştir. Buna göre Simin'in seçtiği sayı için kaç farklı olası durum vardır diyor. Gerçi bir tane asal sayı olmasını istiyoruz. E, on sekizin asalları iki ve üç var. Bunu seçemez. yirmi yedinin asalı gençler üç var. Bunu seçebilir. on bir asaldır zaten, on bir var, seçebilir. kırk bir asaldır. Sadece kırk bir asalı var, seçebilir. doksan bir gençler yedi çarpı on üç demekti. O halde bunu seçemeyiz. seksen yedi de evet üçe ve yirmi dokuza bölünür. Bunu da seçemeyiz diyelim. O halde sevgili gençler burada asal olanlar, bir tane asal olanlar, evet yirmi yedi var, on bir var ve kırk bir var. Gördüğünüz gibi üç farklı olası durum vardır diyoruz. Evet, E'deki soruya geçelim. Boy uzunlukları verilen dört kişiden boy uzunlukları toplamı üç metre olan iki kişi sırası önemsiz şekilde evet, rastgele seçilmiştir. Buna göre bu seçim için kaç farklı olası durum vardır diyor. Gerçi üç metre biliyorsunuz zaten üç yüz santimetreydi. O halde boy uzunlukları toplamı evet üç yüz santimetre olacak şekilde kişileri seçtim düşüneceğim. Bakın Ayşe ile Pınar seçersek yüz altmış artı yüz kırktan üç yüz santimetre olur. Boy uzunlukları toplamı. Evet bu olabilir. Fatma ile Selin seçersek de yüz yetmiş ile yüz otuzun toplamı bu da üç yüz santimetre olur diyoruz. Gördüğünüz gibi gençler burada iki farklı diziliş vardır. İki farklı durum vardır deriz. E, sorumuzun yanıtı iki tane olur diyelim. Evet. F'ye geldiğim zaman Halem fiyatları verilen ürünlerden farklı iki tanesini almıştır. Hale'nin kırk lirası olduğuna göre Hale'nin ödeyeceği toplam tutar için kaç farklı olası durum vardır diyor. Yani burada toplamı kırk liraya geçmeyecek ve toplamları birbirinden farklı olacak diyoruz. Şimdi gençler o halde tostla başlarsak. Bakın yirmi liralık tost alsa toplamlar kırkı geçmeyeceği için gençler hamburger alamaz. O halde tostun yanına simit alabiliriz. Evet, yirmi artı ondan otuz lira olur. Şimdi yirmi liralık tost alsın. on liralık poğaça alsın gençler. Bakın bunun toplamları yine otuz oldu. Bu gençler farklı durum olmadığı için bunu elemem lazım. yirmi liralık tosta on beş liralık sandviç alsın.
Evet, otuz beş oldu toplamı olabilir. Şimdi otuz liralık sevgili gençler hamburger alsın. Bunun yanına on liralık simit alırsa toplamda kırk lira öder gençler. Bunu da alabilir. Şimdi gençler hamburgerle poğaçayı yazmama gerek yok. Çünkü bu ikisinin toplamı kırk yapacağı için bakın zaten simitle hamburgerin toplamı kırktı gençler, bunu es geçiyoruz. O halde hamburgerle sandviç alamaz. Bakın bunların da toplamı kırk beş yapar. Bunu da geçelim gençler. Şimdi on liralık simit alsın. Yanına on liralık poğaça alsın. İkisinin toplamı yirmi olur. Bunu da alabilir. Peki on liralık simitle on beş liralık sandviç alsın gençler. Toplamlar yirmi beş oldu. yirmi beş daha önce olmadığı için bunu da alabiliriz. O halde bakın şunu eleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi beş farklı olası durum vardır deriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Yukarıda verilen kutulardan boş olan iki tanesine bir ve iki rakamları yazılarak on iki sayısı oluşturulacaktır. Buna göre oluşturacak görünüm için kaç farklı olası durum vardır diyor. Gençler çarpı olan kutu doludur demiş. O halde gençler bakın çarpı olan kutu doluysa on iki sayısını ben birinci kutuyu yazarak yazamam gençler. O halde ne yapacağız? Bunu hiçbir şekilde kullanamayız. O halde on iki için şöyle diyelim gençler, bakın şu ilk ikisini kullanamayacağım. <clears throat> Şöyle bir, iki, üç, dört. Yani şöyle öncelikle altyapısını yazalım. Evet, ilk ikisini herhangi bir şekilde kullanamayacağım. Evet, on ikiyi gençler bakın buradan yazabilirim. Yine on ikiyi evet buradaki dördüncü ve beşinci karta yazabilirim. E, buradaki on ikiyi gençler yine buraya da yazabiliriz. Gördüğünüz gibi gençler evet, üç farklı durumda yazabiliriz. Evet, üç farklı olası durum vardır diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.